Merhaba değerli izleyenlerimiz. Sektörler arası turumuz tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız TÜYAP Food Fuarı'ndayız. Sektörün öncü firması ADoba Gıda'ya konuk olduk. Firma kurucusu yanımızda Ahmet Bey ve İbrahim Bey bulunmakta. Bakalım bize hem sektör hem firma ile ilgili neler aktaracak. Merhaba. Ahmet Bey, hayırlı olsun bu arada fuarınızda.
Merhabalar. Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun İbrahim Bey.
Teşekkürler Hülya Hanım.
Biraz sonra firma ile ilgili sohbet devam edecek ama öncelikle ben fuarla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Bugün ilk gün nasıl geçiyor fuar? Neler bekliyorsunuz fuardan?
Gayet güzel ve hareketli geçiyor. Gayet memnunuz. Beklentimizin şu anda karşılığını alıyoruz diye düşünüyoruz. Uzun süreli çabaların sonucunda tabii ki bir aşamalara geliniyor. İnşallah hep birlikte bu aşamalara güzelce geleceğiz.
Umarım sonuna kadar bol verim alarak ayrılırsınız. Ağzımızın tadı bozulmasın diye burada çok güzel çeşitli çikolatalar bulunmakta, tatlı gıdalar bulunmakta.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Birazcık ürünlerle ilgili hizmet vermek, bilgi vermek istiyorum. Önce sizi tanıyalım mı İbrahim Bey?
Tabii ismim İbrahim. Firmanın genel direktörlüğünü ve Ahmet Bey'in yardımcılığını yapıyorum.
Ürünler neler peki? ADoba Gıda deyince bizim aklımıza neler gelmeli? Hangi ürünler?
Evet, ADoba Gıda Ankara ve Sakarya'da fabrikası olan endüstriyel grup adı altında dediğimiz yarı mamul olarak üretimleri üretmiş olduğumuz, üreticilere üretmiş olduğumuz kuvertür ve pul çikolata dediğimiz zaman, gıda dediğimiz zaman ADoba aklımıza gelmeli.
Peki. Şimdi gördüğümüzde bizler ne yazık ki bu gıdaları aslında çoğumuz da yemeye korkuyoruz ama içeriğinden biraz bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Gerçekten korktuğumuz kadar var mı Ahmet?
Yani tabii bugün merdiven altı üreticiler muhakkak ki var ve neydi belirsiz ham maddeler kullandıkları doğru. Hani bu noktalarda biraz daha belgeleri olan üreticilerden ürün kullanmak çok daha mantıklı. Ürünlerimiz en doğal biçimde, tamamen standartlara uygun bir biçimde üretilmekte.
Kimlere hizmet veriyorsunuz?
Ağırlıklı olarak pastanelere, endüstriyel grup olarak hizmet veriyoruz. Evet.
Türkiye'desiniz şu anda. Yurt dışı çalışmalarınız var mı?
Evet, yavaştan numunelerimizi yurt dışına da göndermeye başladık. İnşallah devamı gelecektir.
Peki pazarlama yaparken nasıl büyük zincir marketlerden mi alınıyor? Nasıl dağıtımını sağlıyorsunuz?
Dağıtımını şöyle yapıyoruz. Biz direkt üretici olarak ürettiğimiz ürünleri son tüketiciye satıyoruz. Bu da son tüketicinin çok ciddi anlamda bir fiyat performans faydasına sağlamış oluyor. Arada herhangi bir bayimiz yok. Bizim Türkiye genelinde ortalama 53 tane satış pazarlama personelimiz var. Her noktayı tabiri caizse kapı kapı gezip ürünümüzü tanıtarak ürünümüzü pazarlamış oluyoruz.
Birebir sizden hizmet alınıyor diyebiliriz o zaman.
Evet, direkt fabrikadan halka diyebiliriz. Birebir bizden hizmet alınıyor.
Çok güzel bir sohbetten programımızın sonuna geldik. İzleyicilerimize, sizleri destekleyenlere, şu anda görüp de hizmet almak isteyenlere son olarak neler eklemek istersiniz?
Ürünlerimizi deneyen denemeyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Deneseler memnun olacaklardır diye düşünüyoruz.
İbrahim Bey.
Çok teşekkür ederim. Keyifli bir sohbet oldu benim için de. ADoba Gıda olarak sahadayız, piyasadayız, güçlüyüz <laughs> ve emin adımlarla ilerliyoruz.
Ve damaktasınız değil mi? Damak tadıyla.
Damaktayız.
Evet. Bu sloganı da ben size iletmiş olayım. Çok teşekkürler. Tadan ve gören olarak da biz bunu tavsiye edelim.
Evet.
Mutlaka ADoba Gıda'yı ziyaret etsinler diye. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize biz teşekkür ediyoruz. Farklı projenizde görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi fuarlar. Evet değerli izleyenlerimiz, TÜYAP'tan Food Fuarı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka sektör ve şehre kadar bizi izlemeye devam edin.